Ekranların sevilen yarışması Duraktan Durağa kaldığı yerden devam ediyor. Bir sonraki durağa varmadan beş soruya doğru cevap vermek zorundasınız. İlk soruyla başlıyorum. Güneşe en yakın gezegen. Güneşe en yakın gezegen. Merkür doğru cevap. İkinci soru. Süt Kardeşler filmindeki korkunçlu canavar. Gulyabani doğru cevap. Üçüncü soru. Bu yıl otuz büyük şehirden olmamasına rağmen sokağa çıkma yasağı uygulanan ilimiz? Doğru cevap. Dördüncü soru. Efsane Milan kadrosundan üç isim. Bir, iki, üç. Doğru cevap. Devam ediyoruz. Çocuklar duymasında baba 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 repliğiyle tanınan aktörün adı. Ne? Hayır, Haluk Bilginer değil. Hayır. Aktörün adı, çabuk vereceğiz. Tamer Karadağlı doğru cevap. Katıldığınız için çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sadece eski sevgilime bakıp çıkacağım. Sadece eski sevgilime bakıp çıkacağım. Sadece bakıp çıkacağım.
Bakın, bakın, bakın bu futbolcu bana yazdı, bakın.
Biraz da Danla Bilic'in annesi hakkında konuşalım.
Bakın.
Biraz da bunun hakkında konuşalım. Adalet! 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 Haluk Levent! Haluk abi! Abi ne olur yardım et abi! Abi ne olursun yardım et Haluk Levent! Abi ne olur yardım et abi!
Arkadaşlar bir bey var.
Haluk Levent!
Ama öyle bir bey ki bey.
Elleri benimki gibi olmayan kendini erkeğim demesin.
Bir şeyler denedim ben. Bir şeyler denedim, bir şeyler yaptım ben. Bir şeyler yaptım öyle.
Senin burada ne işin var? Seni stalklamaya geliyordum. Gerçekten mi? Ben de seni stalklamaya geliyordum. Yeniden denesek mi be? Hayır.
Bakın, bakın eski sevgilime bakın nasıl reddettim. Erkekler bir rahat verin be.
Ziya amca iki bin yirmiyi anlat. Korkunç bir yıldı. Önce bir yangın çıktı Avustralya'da. Kocaman. Her yer yanıyordu. Şansa ben de o sırada Avustralya'dayım. Koalaları sırtıma aldığım gibi yangını söndürmeye başladım.
Ziya!
Yani sonra tabii yetkililer geldi. Onlar müdahale etti. Söndürdü.
Başka neler oldu Ziya amca?
Peşi sıra Amerika İran'a savaş açtı. Füzeler tepemizden uçuşuyor. Her yerde uçaklar, tanklar. Hemen aralarına girdim. Dedim neyi bölüşemiyorsunuz siz? Ziya komutanım, Ziya komutanım. Ya.
Ziya!
Ya ben ama tabii uzaktan müdahale ettim. Çok aralarına girmek istemem.
Ziya amca peki korona?
Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de virüs çıktı başımıza. İllet mi illet, iğrenç mi iğrenç. Altı kere geçirdim hastalığı. Kanımdan antikor yaptılar. Hayrına dağıttım.
Ziya! Ya şu olayları düzgün anlat çocuklara ya da ben sana yapacağımı biliyorum.
Ya tamam Kazım abi, çocuklarla iki eğleneyim dedim, hemen bozuyorsun sen de ya.
Ziya amca Kobe Bryant'ı da anlatsana.
Helikopteri ben kullanıyorum.
Ziya! Görevi tamamla, ekspres kazan. beş saniyede öndeki direğe dokunursan ekspres senin. beş saniyede öndeki direğe dokunursan ekspres senin. beş, dört, üç, iki, bir. <laughs> Helal olsun abi, kazandın. Al. Getiriyorum abi. Balonu yukarı bırakırsanız ekspresi kazanırsınız.
Süper. Ya anne ne
<laughs> Buyurun. Dediklerimi tekrarla, ekspresi kazan. Bugün gün doğana kadar burada bulunacağım.
Bugün günün doğana kadar burada bulunacağım.
Helal olsun. Buyur abi. İlere basmadan yürürsen ekspresi kazanırsın. Helal. Güzel. Devam. Basma. Dikkat et. Dikkat et. Devam. Çok iyi. O, o çizgi oğlum. Hayır, kazanamadın. <laughs> Şarkıyı tamamlayın, ekspres kazanın. Haydi gel. Haydi gel içelim. Nescafe Express. Express içelim. <laughs> Harikasınız be. Hikaye zamanı. Her arkadaş grubunda bir cimri vardır. O hangisiydi? <laughs> O zaman hesap sende kanka. Galaxy A yetmiş birin hayalleri kadar sonsuz bir ekranı vardı. Hayalleriniz kadar sonsuz mu?
Öyle bir hayal yok.
Bu adam zihin okuyabiliyordu ve aklımdan geçeni tahmin edecekti.
Neydi bu?
Ne abi?
Muz.
Artık güzel çıkması için akşam güneşini beklemesine gerek yoktu.
Seni takip ediyorum.
<laughs> İlk buluşma için giyilebilecek en iyi kombini seçmişlerdi. Mutluluklar. En iyi turşu limonla mı yapılırdı, sirkeyle mi?
Limonla.
Sirke.
Limon.
Sirke.
Limon.
Sirke.
Sirke ya. Sirke. İşte hayatı kolaylaştıran tavsiyeler. bir. Aileniz sizi sürekli komşu çocuğuyla mı kıyaslıyor? Onun akademik başarısı, sınav sonuçları hepsi sizinkinden daha mı iyi? Bu sorunu çözmeniz için yapmanız gereken tek şey taşınmak. Yeni bir yere taşındığınız için artık onunla komşu olmayacaksınız. iki. Akrabaların darlayan soruları hepimizin kanayan yarası. Bundan kurtulmanın tek bir yolu var. O da soruya soruyla cevap vermek. İnsanlık tarihinin ilk yıllarından itibaren özellikle erkekler tarafından kullanılan bu yöntem sayesinde sizinle iletişim kurmak imkansız hale gelecektir. üç. Çorabınızın tekini bulamıyor musunuz? En son nereye koyduysanız oradadır. Artık annenize sormadan da nereye koyduysanız oradan bulabilirsiniz. dört. Televizyonun karşısına geçtiniz fakat kumandaya uzanamıyor musunuz? Hemen evlenebilirsiniz. Evlilik işini hallettikten sonra bir de üzerine çocuk yaparsanız bundan sonra kumandayı ondan isteyebilirsiniz. Zaten çocuklar başka niçin yapılıyor zannediyordunuz? Oğlum bu çocuk çok iyi ha.
Aynen abi, çok iyi.
Ben çok seviyorum oğlum videoları. Helal olsun bu çocuğa.
Bu çocuk daha iyisini yapana kadar en iyisi bu çocuk.
Ünlü olacaksa böyle hak eden çocuklar ünlü olur.
Ne yapsa beğenirim. Müthiş bir çocuk. Ben bayılıyorum abi. Çocuğa bayılıyorum.
Beyler çocuğun bir milyon takipçisi olmuş. Kim ünlü yapıyor ki bunları?
Herkesin bir milyon takipçisi var.
Bunun bir yerleri kalkmış.
Senden benden daha çok kazanıyor.
Bu çocuk
daha kötüsünü yapana kadar en kötüsü bu çocuk.
Anası babası olsam utanırım be.
iki bin yirmiden daha kötü bu çocuk. Kötünün bile iyisi var. Bu çocuk kötünün de kötü.
Beyler çocuk intihar etmiş.
O kadar üstüne giderlerse eder tabii.
İnsanlar çok acımaz. Hiç mi vicdanını sızlamadı şunları yazarken?
Küçücük çocuğa öyle şeyler söylenir mi?
Psikolojisi kaldırmaz ki abi. Kim bilir annesiyle babası ne haldedir.
Yazık günah değil mi? Bunun hesabını kim verecek?
Ben anlamıyorum abi. Biz insanlık olarak ne ara bu hale geldik? Neden bu kadar
Oğlum bu çocuk da iyi ha.
Karantinada hayatı kolaylaştıran tavsiyeler. bir. Evdekiler yapacak bir şey bulamadıklarından internete giriyorlar ve sizin hızınız mı düşüyor? Hemen aile WhatsApp grubunuza internetle ilgili sahte bir haber atın. WhatsApp grubundaki haberlere yüzde yüz inandıklarından internetin keyfini çıkaracaksınız. iki. Sevgili yaptınız ama görüşemiyor musunuz? Ayrılın gitsin. Mesafe ilişkisinden kaçının, hem Ramazan ayındayız. üç. Evdekiler bazen çekilmez olabiliyor. Karantinada yalnız kalmak sizin de hakkınız. Bu durumdan sıkıldıysanız tam size göre bir çözümüm var. Onlara küçük pembe yalanlar söyleyip sizden birazcık uzaklaşmalarını sağlayabilirsiniz. Alın size istemediğiniz kadar yalnızlık. dört. Karantinada can sıkıntısından sürekli yemek yiyip kilo mu aldınız? Oruç tutabilirsiniz. Oruç tutmak sizi zayıflatır. Ayrıca kim bilir belki cennete bile girebilirsiniz.